Mehmet İbrahimoğlu'nun hazırlayıp sunduğu gündem programında bu hafta konuk SMA tip 1 hastası olan Zeynep Sare'nin babası Semih Baykul ve Alman hükümeti tarafından ücretsiz tedavisi yapılan Yiğit Bebeğin babası Fikri Tezcan oldu. Aynı hastalık için tedavi gören Zeynep Sare'ye Fikri Tezcan'ın oğlu SMA hastası Yiğit Bebeğin annesi Alman vatandaşı olması dolayısıyla Alman hükümeti tarafından ücretsiz tedavi ettirilince Yiğit Bebek için toplanan bağışları babası Fikri Tezcan, Yiğit Bebek'in Almanya'daki tedavisi sürerken tedavi için yurt içi ve yurt dışı hesaplarda toplanan bağış paralarını oğlu gibi aynı hastalığa sahip Zeynep Sare Bebeğin tedavisi için bağışlayacağını belirtti. Fikri Tezcan sözlerini şöyle sürdürdü.
Biz de devam ediyoruz. Benim kendi sayfamda, Instagram sayfamda şu anda Zeynep Sare'nin paylaşıyor.
Allah razı olsun.
Şimdi bu tekrar söylüyorum, şu alttaki IBAN numarasını mutlaka kaydedin. Ya bir gün lazım olursa ben bulurum hikayesini bir kenara bırakın. Yani benim resmim ya da diğerlerinin resimlerini, diğer arkadaşların resimlerini falan olan bütün hepsini almayın. Sadece orasına odaklanın. Cep telefonunuzdan kaydedin efendim. Bir gün, bir gün değil aslında, o bir gün çok uzak, uzak olabilir. Bir yarın varsa gönlünüzden geçeni ne olur oraya gönderin. Yani 1 lirayla 5 lira, 10 lira, 100 lira, bilmem 1 milyon falan kimse istemiyor sizden. Gönlünüzden sadece ne kopuyorsa. Çünkü damlaya damlaya göl olur.
Kesinlikle.
Evet.
Öyle tahmin ediyorum yakın zamanda SMS kampanyası da başlayacak.
Aynen abi, işte bugün onun için koşturuyordum.
Evet.
Yakın bir zamanda SMS kampanyamıza başlayacak.
Kaç numara belli mi?
Daha belli değil. Yakın zamanda belli olacak.
Neyse numarayı da buradan paylaşırız.
Tabii.
Tabii bilmiyorum ama Sedatlar benim çocuğuma o zaman Delta Alfa yapıyordu. Olmazsa şimdi Sedatlar şey yaparsa, uygun görürlerse bilmiyorum ama oradan devam edebilirler mesela.
Bugün görüştük abi, işte biz Sedat abiyle tanıştık bugün.
He.
Yani onların ikisi de.
Tekrar bir araya geleceğiz işte Sedat abiyle, onu da konuşacağız.
İnşallah.
Bugün bahsetti.
O zaman o da kampanya başladığı zaman da
Yani zaman kaybetmemek adına, süreci uzatmamak adına.
Evet.
dükkan tahsis eden kişiden de bahsedecekmiş. Pasajda dükkan mı tahsis ettiler? Ne yaptılar? Bugün bakıyordu ya Faruk, onu yazmış. Dükkan tahsis eden kişiden de bahsetsin demiş.
Tabii bahsedelim.
Şeyde ne yapacaksınız pasajın altında ya?
Şimdi öncelikle sana bir teşekkür edelim Mehmet abi.
Şimdi at geçince ya ben onun <laughs> beni geç.
Allah razı olsun. Tabii oraya biz kermes ürünlerimizi koyacağız. Tabii oranın adresini de paylaşacağız. İşte İbrahimoğlu'nun iş merkezinin en alt katı diye. Adresini de paylaşacağız. Oraya kermes ürünleri koyacağız. Oradan insanlar alışveriş yapabilecek Zeynep Sare için. Hem de bu işte merkezde yapacağımız kermesler için, standlar için oradan işte malzemelerimizi de işte eşyalarımızı oradan temin edeceğiz.
Evet, sizler de Zeynep Sare için yapılacak kermeslere destek vermek isterseniz, ya parayla belki tamam para olmayabilir ama öreceğiniz bir küçük örgü, bir çorap, ne bileyim bir
Evet.
Evet.
atkıdır, şudur budur. Belki bebekler için minik o ne diyorlar hırka gibi bir şeyler var ya.
Evet.
Onlardan yapıp bırakabilirsiniz. Orada devamlı insan olacak mı şeyde pasajda?
Ya da işte Kurban Bayramı alışverişini Zeynep Sare'nin Umut Dükkanı'ndan yapabilirler.
He.
Öyle söyleyeyim.
Evet, hemen girişte alt kata iniyorsunuz. Tam arkanızda kalacak. İnşallah orası da güzel olacak. Güzel çalışacaklar. Şimdi zor bir soru, <laughs> zor bir cevap senden gelecek. Yani cevabın sonucunu ben biliyorum ama şimdi bu biz özellikle yardım kampanyaları açıldığı zaman, yani yanlış anlama ne olur, seni tenzih ediyorum. Seni de aynı şekilde
Allah razı olsun abi. Estağfurullah.
bu işe çocukları için, gelecekleri için, çocukların geleceği için yardım kampanyası açan insanlar var ama palavradan açanlara da inanmayın. Onu da baştan söyleyeyim. Çünkü onlar da insanları iyi duygularını söğüşlemek için yapıyorlar bu işi.
Evet maalesef.
Ve yardım kampanyası başladığı zaman insanın aklına binlerce şey geliyor. Sen alacak mı? Çocuğu verecek mi? Çocuğa bakacak mı? Çocuğa ulaşacak mı? Ya da Allah korusun orada çocuğun başına bir şey gelirse aha para kaldı, bu parayı ne yapacaklar diye. Belki de halkın özellikle en çok güven verecek yer burası. Daha evvel açıkladın herhalde sen bunu ama burada ilk kez bir kez daha senin ağzından duymak istiyoruz.
Açıkladım.
Yani seni denemek için değil, ne olur sevgili Fikri, yanlış anlama. Yani ben kimseyi sorgulayacak halim yok burada.
Estağfurullah.
Sadece senin yaptığın bir olayın daha fazla kitle tarafından duyulmasını ve insanlara olan güvenin de arttırılmasını sağlamak için soruyorum. Ne olur ikiniz de yanlış anlamayın yani.
Estağfurullah abi, estağfurullah.
Şeyle ilgili zor bir soru, zor bir olay aslında yani.
Soru aslında çok güzel. Ben aslında bu soruyu sorduğunuz için de teşekkür ediyorum.
<laughs> Ne yaptın? Ne yaptın?
Çünkü neden? Mesela biz süreç içerisinde ne yaşadık? Bir tane örnek vermek istiyorum. Hatta bununla ilgili de hemen hızlıca o zaman emniyete de bilgi vermiştim ben. Şimdi benim evladımın resmini kullanarak mesela birisi sahtekar, dolandırıcı. Bu çocuğun annesi babası öldü. Bu çocuğa biz bakıyoruz. Çocuk SMA'sı tabii.
Hadi be.
Biz tabii nelerle karşılaşıyoruz. Biz aileler asıl en zor kısımdaki biziz aslında normalde. Çünkü biz çocuklarımızın resimlerini paylaşıyoruz, görüntülerini paylaşıyoruz. Onunla beraber o resmi bizim sayfamızdan alıp daha sonrasında bu çocuklara yardım edeceğiz.
He.
İşte bu çocuğun annesi ölmüş, babası trafik kazasında ölmüş diye duruyor bunların hepsi bizde. Tabii. Maalesef biz bunlarla da çok uğraştık.
Bu kadar da mı vicdansızız ya?
Maalesef abi.
Çok daha ilerisi var.
Daha.
Daha daha ilerleri var. Yani Yani maalesef öyle. Şimdi Yiğit tabii ilacını aldığı zaman ilk daha birinci saatinde ben Semih kardeşimi aradım. Zaten ben Zeynep Sare kızımız da benim evladım Sami Ulus'ta, Doktor Sami Ulus Hastanesi'nde.
Hı
Özellikle oradaki tüm kadroya çok teşekkür ediyoruz. Yani oradaki doktorlar olsun, işte yani ta en başından en dibindeki güvenlikçisine kadar gerçekten orada bizim evlatlarımıza kendi öz evlatları gibi sahip çıkıyorlar hastanede.
Güvenlik dahil.
Yani mevcut tedaviyle ilgili bahsediyorum. Hastanedeki şeylerle ilgili bahsediyorum. Tabii ta o süreçten itibaren biz nasıl hastalığı öğrendiğimizde eşekten düşeni bulmuş isek, Düzce'de de şey yaptığımızda onlar da bizi aradılar direkt. Zaten aynı hastanedeydi. Ben ta ilk gününden itibaren, Zeynep Sare'nin ilk gününden itibaren yakından da takipçisiyim. Takipçi de oldum.
hı.
Bazı konularda destek de olduk.
Evet, Allah razı olsun.
Şimdi Yiğit ilacını ilk aldığı dakikada daha birinci saatinde ben Semih'i aradım. Tabii
Hı.
Semih'e yani şöyle, şimdi ben ilaç almış, evladı ilaç alan bir babayım. O benim kardeşim. O da ilaç için mücadele eden bir baba.
Evet.
Tabii ben kendi adıma ne kadar seviniyor olsam dahi onun adlarına ve alamayan çocuklar adına gerçekten ben üzülüyorum. Yani ben onun için dedim az önce de, bu davalar sonuna kadar devam edecek.
Doğru.
Sonu nerede biterse oraya kadar sürdürüyorum. Tabii daha birinci saatinde aradığımda ben böyle bir ihtimalin olduğunu söyledim ama birebir hemen hızlıca şey yapamadım. Yani aldık diyemedim. Daha henüz gerçi o süreçte ilaç veriliyordu. Daha tam şeydi.
Hı
İnşallah dua et dedim. Eğer olursa da Allah nasip ederse de dedim. Hemen Zeynep Sare kızımızla da ilgileneceğiz dedim. Daha sonrasında da kendisine şunu söyledim. Biz sayfamızda 3 tane IBAN paylaştık o zaman.
hı.
Onun haricinde GoFundMe ve PayPal zaten siz de görebiliyorsunuz. Direkt girdiğinizde herkes görebiliyor oradakileri yani tamamını.
Hı.
Yaklaşık öyle tahmin ediyorum. Hala da bakmadım çünkü hesapları kontrol etmedim. Son yani yaklaşık bir aydır bakmadım. İşte Semih'e söyledik beraber. Bütün hesap ekstralarıyla beraber. Biz tek gelen bağışın tek kuruşuna da dokunmadık, dokunmayacağız da. Tamamını gerek Türkiye'deki gerek Almanya'da birikenlerin tamamını, hatta benim eşimin de ahtı var, kolundaki bileziği de dahil. O da benim evladım eğer ilaç alırsa ben de bunu bağışlayacağım dedi. Artık Zeynep'e bağışlayacak inşallah. O da öyle söyledi. Buradan da söyleyeyim hani şey yapayım.
Allah razı olsun.
Tamamını Zeynep Sare kızımıza bağışlıyoruz.
Tamamını Zeynep Sare kızımıza aktarıyoruz. Yani bağışlıyoruz derken bize bağışlananların hepsini
Kampanyaya aktarıyorsunuz.
Allah razı olsun.
Zeynep Sare'ye yaklaşık 850 bin TL Türkiye'de toplanan, aşağı yukarı 90 bin euro Almanya'da şu anda gelen kumbaralar da var. Onların da açılması, yani onları da toplamaya çalışıyor bizim çocuklar ama daha henüz toplayamadılar. Çünkü orada bu işte ilgilenen arkadaşlar da çalışıyorlar. Orada da ciddi bir kumbara dağıtmışlardı. Öyle tahmin ediyorum o rakam yaklaşık Almanya'da.
Kumbaralar Almanya'da yani.
Onlarla beraberinde de öyle tahmin ediyoruz. Tabii bir 5-6 bin de oradan çıkarsa aşağı yukarı 100 bin euroya yakın bir rakam olur. Onlarla beraber hepsini Zeynep Sare'ye aktarıyoruz. Yani biz aileler asla ve kata bu çocukların tek kuruşuna dokunamayız. Mümkün değil. Senin evladın orada can çekecek.
Aynen öyle.
Herkes elini vicdanına koyacak. Senin evladın can çekecek. Allah seni evladınla sınayacak. Ondan sonra sen onun kuruşuna dokunacaksın. Öyle bir şey yok. Kimse dokunamaz.
Aynen öyle abi.
Hiçbir aile dokunamaz. Sadece ben değil. Ne Semih ne diğerleri, hiçbir tanesi o paraların tek kuruşuna dahi dokunamazlar. Zeynep Sare yarın ücretsiz alırsa o da başkasına aktarır.
Aynen öyle.